Sana saçma gelebilir ama Orta Çağ'da dünyanın en değerli şeyi altın, gümüş ya da toprak değildi. En çok para eden şey tattı. Avuç içi kadar kuru tohum, biraz kabuk, minicik bir kesede taşılan toz. Bunlar krallıkları çökertip yeniden kuran hazinelerdi. Bugün markette ucuz diye yanından geçtiğin karabiber, bir zamanlar ağırlığınca altından pahalıydı. Muskatla ev, tarçınla borç kapatılıyordu. Devletler bu tatların çıktığı toprakları ele geçirmek için gözünü kırpmadan gemi batırıyor, şehir yakıyor, kıta keşfediyordu. Videoya geçmeden önce minik bir ricam var. Eğer tarih hikayeleri hoşuna gidiyorsa kanala abone ol, videoyu beğen ve yorumlarda "Baharat çağında yaşasam hangisini saklardım" diye yaz. Hem neyi merak ettiğini görürüm, hem de bu karanlık ama öğretici hikayeleri daha çok kişiye ulaştırabiliriz. Hazırsan, baharatın dünyayı nasıl tek bir ekonomik ağın içine çektiğini birlikte çözelim. Bugün anlattığımız şey aslında şu. Büyük şirketlerden, borsalardan, petrol boru hatlarından çok önce dünya ekonomisi baharat etrafında dönüyordu. Ve bu baharat hikayesi bugünkü küresel düzenin modern hali. Orta Çağ insanı için baharat sadece yemeği lezzetli yapmak değildi. Eti bozulmaktan koruyor, yarayı temizliyor, kötü kokuyu bastırıyor, kimi zaman ilaç niyetine kullanılıyor, sofraya prestij katıyordu. Tarçın ya da karanfille kokulandırılmış bir tabak yemek sadece güzel yemek değil, ben başkalarının yiyemediğini yiyorum mesajıydı. Kıtlığın normal olduğu bir çağda baharat neredeyse sihir statüsündeydi. Bu yüzden insanlar zamanla ona para, statü ve güç gözüyle bakmaya başladı. Gözünde on ikinci yüzyıl Avrupa'sını canlandır. Soğuk, gri, içine kapanık bir dünya. Çoğu insan doğduğu köyü hiç terk etmiyor. Sofralar neredeyse her gün aynı yiyeceklerle dolu. Kış uzun, taze gıda az, depodaki yiyeceklerin tadı rutubetli bir mahzen gibi. Ama saraylarda bambaşka bir sahne var. Uzak diyarlardan gelen karabiber, tarçın, muskat, safran, soyluların sofralarına serpiştiriliyor. O sofradakilerin çoğu, Hindistan'ın Malabar kıyılarını, Güneydoğu Asya'nın ormanlarını, küçük adaları, yüksek dağların adını bile doğru düzgün bilmiyor. Ama o toprakların ürünleri sayesinde kendilerini farklı hissediyor. Bir kilo karabiberle hayvan alınabiliyor. Küçük bir safran kesesiyle silah ya da zırh. İnsanlar bugünün altın, döviz ya da hisse senedi gibi araçlara nasıl değer saklama aracı gözüyle bakıyorsa, o gün de baharata öyle bakıyordu. Fakat Avrupa'nın büyük bir sorunu vardı. İstediği şey kendi toprağında yetişmiyordu. Karabiber, muskat, tarçın gibi baharatlar sıcak ve nemli bölgelerde, yani haritanın Avrupa'dan bakınca en uzak köşelerinde yetişiyordu.
Hindistan'ın Malabar kıyıları, Güneydoğu Asya'nın ormanları, küçük adalar, yüksek dağlar. Baharat bu bölgelerden yola çıkıyor ve Avrupa'ya gelene kadar uzun, çok katmanlı bir ticaret zincirinden geçiyordu. Çiftçiden yerel tüccara, oradan Hintli, Arap ve Mısırlı aracılara, en sonunda da Venedikli gemicilere ulaşıyordu. Her halkada fiyat biraz daha şişiyor. Herkes kendi payını alıyordu. Bu zincirin bir başka özelliği de daha vardı. Bilgi sıkı sıkıya saklanıyordu. Baharatın tam olarak nereden geldiğini, nasıl yetiştirildiğini, hangi rotalardan taşındığını az kişi biliyordu. Geri kalanlara ise masal anlatılıyordu. Tarçının dev kuşların yuvasından toplandığı, Muskat adalarına ejderhaların koruduğu, karabiber ormanlarının öyle tehlikeli olduğu ancak yakılarak hasat yapılabildiği söyleniyordu. Bugün gülüp geçeceğimiz bu hikayeler, ticari sırları korumak için üretilmiş birer propaganda aracından ibaretti. Ve işte bu uzun yolculuğun Avrupa tarafındaki son durağında hiç baharat yetiştirmeyen ama tüm kapıları tutan bir şehir yükseldi. Venedik. Venedik baharat tarlasına sahip değildi. Ama şişenin ağzını elinde tutuyordu. on üçüncü yüzyıla gelindiğinde Venedikli tüccarlar Avrupa'ya giren karabiber ve diğer baharatlarda neredeyse tam bir tekel kurdu. Depolar dolusu baharatı saklayıp piyasaya ne zaman, ne kadar ürün sürüleceğini kendileri karar veriyordu. Yapay kıtlık yaratıp fiyatları yukarı çekiyor, sonra da stoktaki malları altın değerine satıyordu. Bu sayede Venedik, mermer sarayların, altın yaldızlı tevanların, güçlü savaş gemilerinin şehrine dönüştü. Avrupa'da ilk kez bir yer, topraktan değil, akışı kontrol ederek zenginleşiyordu. Fakat her tekel gibi bu düzende sonuna dere devam edemez. Venedik fiyatları ve şartları ne kadar zorladıysa, Avrupa'daki diğer güçler de bu işi onlarsız nasıl çözeriz diye düşünmeye başladı. Hikaye bu noktadan sonra batıya, Atlantis Okyanusu'na ve keşif çağı dediğimiz döneme kayıyor. Kağıt üzerinde keşiftir. Gerçekte ise baharat tekelini kırma yetişi. Kristof Kolomb okyanusu aşarken yeni bir kıta aramıyordu. Ona göre dünya olduğundan küçüktü ve batıya giderek Asya'ya, yani baharat diyarına daha kısa yoldan ulaşabileceğini sanıyordu. Yanıldı. Ama yaptığı hata tarihin yönünü değiştirdi. Vasco da Gama, Afrika'nın güneyinden dolaşıp Hindistan'a ulaştığında da amacı meraktan çok hesaplıydı. Arap tacirleri devreden çıkarıp baharatı kaynağından almak. bin dört yüz doksan sekizde Kalikut'a vardığında yaşadığı şok aslında oldukça basitti. Avrupa'da efsanelerle, korku hikayeleriyle çevrili baharat, orada depolarda açıkça duruyordu. Herkes alıp satıyor, fiyatı Avrupa'dakinin yanında çok daha düşüktü. Avrupa'daki kıtlığın önemli bir kısmı gerçek değil, bilgi eksikliğiydi. Portekizliler bu tabloya, demek ki biz yanılmışız diye yaklaşmadı. Tam tersi, diş bilemeye başladı. Kısa sürede Hint Okyanusu'nu top sesleriyle doldurdular. Limanları kuşattılar, gemileri aradılar, ağır vergiler dayattılar. Amaçları ticarete katılmak değil, oyunu baştan yazmaktı.
Afrika, Arabistan ve Hindistan kıyılarına kaleler kurup geçişleri kontrol altına aldılar. Malakka gibi dar boğazları ele geçirerek gemilerin hareket alanını kendi izinlerine bağladılar. Yine de Portekiz'in nüfusu ve sermayesi bu dev sistemi sonsuza kadar elinde tutmaya yetmedi. Kuzeyde yeni bir oyuncu sahneye çıkıyordu. Hollanda. Küçük bir ülke ama büyük bir hırs. bin altı yüzlerin başında dünyanın ticaret merkezi olacağız diyorlardı. Ve bunun anahtarının da baharat olduğunun farkındalardı. Onlar Portekiz'in yaptığı gibi sadece liman işgal etmekle yetinmedi. Kontrolü kurumsallaştırmak istediler. bin altı yüz ikide Hollanda Doğu Hindistan şirketini kurdular. Bu yapı, dünyadaki ilk büyük anonim şirket örneklerinden biriydi. Hissedarları temettü ödemeleri vardı. Ama aynı zamanda anlaşma imzalama, kale inşa etme, savaş açma, para basma ve toprak yönetme yetkisi de bulunuyordu. Kısacası, bir şirket kılığında devletti. Temel stratejisi ise çok basitti. Kaynağı ele geçir, rakibi sokma, her şeyi tekelleştir. Hollanda Doğu Hindistan şirketi, Muskat'ın ana vatanı olan Banda adalarını hedef aldı. Muskat, Avrupa'da sadece lezzet değil, hastalıklara karşı mucize gibi görülen bir baharattı. Böyle bir ürünü tamamen kontrol etmek, tarihin en yüksek kar marjlarından birine sahip olmak anlamına geliyordu. Hollandalılar burada ağır şiddet uyguladı, yerel halkın büyük bir kısmını katletti ya da zorla çalıştırdı. Adaları yeniden yerleştirip, her ağacı, her tohumu şirket mülkü ilan ettiler. Bu artık ticaret değil, çıplak sömürüydü. Amsterdam, bu baharat gelirleri sayesinde dönemin finans başkentine dönüştü. Hollanda Doğu Hindistan şirketi yüksek karlar dağıttı, hisseleri kurulan ilk borsalarda alınıp satıldı. Modern hisse senedi piyasalarının temeli bir bakıma bu baharat şirketinin bilançosunda atıldı. Benzer bir yol İngilizler tarafından da izlendi. İngiliz Doğu Hindistan şirketi, Hindistan'da özellikle Bengal çevresinde güç kazandı. Zamanla çay, tekstil ve baharat ticaretinde söz sahibi olurken, yerel yöneticiler üzerinde de ciddi baskı kurdu. Şirket büyüdükçe, İngiliz devletine hizmet eden bir araç olmaktan çıkıp, imparatorluğu sürükleyen bir motora dönüştü. Kendi parasını bastı, kendi ordusunu kurdu. Bir noktada, şirketin asker sayısı, Britanya Krallığı'nın resmi ordusundan fazlaydı. Baharat düzeninin önemli sonuçlarından biri de şuydu. Bir kez bu tarz bir kontrol ve şiddet makinesi kurulunca, sadece baharat için kullanılmadı. Aynı model başka ürünlere de uygulandı. bin yedi yüzlere gelindiğinde, dünya yeni bir ekonomik mantığa geçmişti. Kim temel malları ve yolları kontrol ederse, kaderi o belirler. Şeker bunun en net örneği oldu. Şeker, modern anlamda kütle ürünü haline gelen ilk maldı. Ucuz kalori, yüksek kar, bitmeyen talep.
Avrupa'da şeker tüketimi patladı. Karayipler ve Brezilya kıyılarında dev plantasyonlar kuruldu. Neredeyse fabrika gibi işleyen tarım sistemlerine geçildi ve bu sistemin yakıtı da zorla çalıştırılan yüz binlerce insandı. Şeker tarlalarından çıkan servet sadece insanların ağız tadını değil, şehirlerin silüetini de değiştirdi. Londra, Bristol, Amsterdam gibi liman şehirleri büyüdü. Bankalar, sigorta şirketleri ve erken dönem yatırım kurumları bu ticaretin etrafında kümeleşti. Bugün küresel finans sistemi dediğimiz şeyin direklerinden bir kısmı, o dönemde şeker, köle emeği ve uzun mesafe ticareti sayesinde dikildi. İşte Amerika kıtası, ilk küresel ekonomi hikayesine burada dönüşsüz bir şekilde bağlandı. Eski dünyanın baharatları sistemi başlatmıştı, yeni dünyanın mahsulleri ise onu kendi kendini besleyen bir döngüye dönüştürdü. Avrupa'nın şeker talebi, Meksika ve Peru'nun gümüş madenleri, tütün tarlaları, Afrika'dan zorla getirilen iş gücü, Amerika, sadece varılan bir durak değil. Avrupa, Afrika ve Asya'yı tek bir ekonomik yörüngeye bağlayan bir menteşe haline geldi. Amerika Birleşik Devletleri kurulduğunda, Alexander Hamilton, güçlü bankalar, sanayi ve dış ticaret temelli bir finans sistemi savunuyordu. Yaptığı şey sıfırdan bir dünya kurmak değildi. Baharat, gümüş, şeker ve şirketler üzerinden zaten kurulmuş olan küresel ağa, genç bir ülkeyi bağlamaktı. Buraya kadar anlattığımız her şey, aslında tek bir kalıba işaret ediyor. Venedik denedi, Portekiz denedi, Hollanda geliştirdi, İngiltere ölçek büyüttü. Hepsinin ortak hedefi aracıyı ortadan kaldırmaktı. Kaynağa en yakın ben olayım, yolu ben tutayım, bilgiyi ben bileyim, gerisi zaten gelir mantığı. Sonuçta dünya, ilk kez gerçek anlamda birbirine bağımlı hale geldi. Ama bu bağımlılık, aynı zamanda kırılganlık demekti. Baharat, şeker ve diğer malların fiyatları, savaşa, fırtınaya, salgına göre fırlayıp düşmeye başladı. Devletler filolarını ayakta tutmak için borca battı. Şirketler normalde sadece devletlerin sahip olması gereken yetkilerle donatıldı. on sekizinci yüzyılın sonuna gelindiğinde, devletler çoğu zaman piyasayı yönlendiren güç olmaktan çıkmış, piyasaların dalgalarına tepki veren oyunculara dönüşmüştü. Bugünkü kapitalizmin temel refleksleri işte böyle şekillendi. Peki bu tarih bize ne anlatıyor? Her çağın en zengin aktörleri aynı stratejiyi kullanıyor. Kaynağı kontrol et, rotayı kontrol et, bilgiyi kontrol et. Orta Çağ'da Venedik bir deniz yolunu tutuyordu. Bugün bazı teknoloji devleri, veri merkezlerini, yazılım altyapısını ve bulut sistemlerini tutuyor. Hollanda Doğu Hindistan şirketi, muskatı tekele alıyordu. Bugün başka şirketler, enerji hatlarını, yarı iletken üretimini ve lojistiği tekelleştirmeye çalışıyor. İlk küresel ekonomi, bize servetin istikrardan değil, çoğu zaman sürtünmeden, yani zorluktan doğduğunu hatırlatıyor.
Bir ürün ne kadar ulaşılmaz, riskli ve az bulunur hale gelirse, kaldıraç gücü o kadar artıyor. Karabiber, muskat, tarçın, şeker. Bunların asıl gücü, tatlarında değil, minik ülkeleri imparatorluk gibi davranmaya, sıradan şirketleri devlet gibi hareket etmeye zorlayacak etki yaratmasındaydı. Bugün dünyaya baktığında, yarı iletken fabrikaları, enerji koridorları, nadir madenler, veri hatları ve yazılım ekosistemleri etrafında dönen mücadeleleri görüyorsun. Eski baharat yollarındaki dar boğazların yerini, bu kez çip üretim tesisleri, boğazlardan geçen tankerler ve bulut sunucuları aldı. Ama mantık değişmedi. Erişim her şeydir. Tarih birebir tekrar etmez ama kalıbı hiç değişmiyor. İlk küresel ekonomi bize şunu öğretiyor. Servet akışın daraldığı yeri yönetenin peşinden gider. Ürün karabiber de olsa, şeker de olsa, veri de olsa, kural aynı. Yolu kontrol eden, dünyayı kontrol eder. Eğer bu hikaye sana yeni bir bakış açısı verdiyse, abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda "Bugünün baharatı sence ne?" diye yazmayı unutma. Çünkü cevapların çoğu geçmişte gizli. Biz de burada o sayfaları birlikte açıyoruz.